Hello! Hepinize İsviçre'den selamlar. Yüzüm kıpkırmızı olmuş soğuktan. Bir yarım saattir falan yol yürüyorum da. Nereye geldik? Yine farklı bir konseptle. Şöyle arkada gördüğünüz binaya gireceğiz. Burası böyle ikinci el mağazası. Yazıyor zaten şurada, birazdan gösteririm tabelasını falan da. Çok farklı bir şey olacak. Yine her zaman olduğu gibi farklı bir konsept. Hoşunuza giderse eğer başka yerler de var. Oraları da belki farklı videolarda çekeriz. Böyle bir işte seri yapabiliriz bunun hakkında. Hem genel olarak buranın bu ikinci el kültürünü geliyorlar buradan İsviçreliler falan da alışveriş yapıyorlar. Niye İsviçreliler diyorum? Çünkü ülkenin de birçoğu göçmen olduğu için. Hani öyle sadece göçmenler değil, İsviçreliler gerçekten buralı olanlar da, buranın vatandaşları da geliyor böyle yerlerden alışveriş yapıyor. Yani böyle takılmıyorlar. İkinci el mağazası gidip de ben almam, işte oradan alışveriş yapmam falan gibi bir olay yok. Böyle bir kültür var. Hem bunun hakkında konuşacağız. Böyle bir konu işleyeceğiz yani. Genel olarak işte bizim de takıntılarımız, marka takıntıları falan, bunlar üzerinde de konuşuruz. Böyle güzel bir video olur. Bakalım şimdi içeride ne var, size burayı gezdireyim. Gördüğünüz gibi şöyle bir yer. Şurası da mesela <laughs> mal kabul diyebiliriz yani. Buraya geliyorlar, teslim ediyorlar. Mesela şu abla bıraktı buraya. Şimdi devam edecek. Eşyalarını verdi. Sonra içeri tarafı gezebiliriz. Şurada zaten second main, ikinci el demek. Şurada şeyleri, saatleri falan da yazıyor. Yani Avrupa'nın, hatta dünyanın en zengin ülkelerinden biri ama böyle şeyler var yani. İsraf kültürü yok çok açıkçası. Gördüğünüz gibi birçok malzeme var. Şimdi hepsini teker teker gösteririm size. Bakın burada kayak malzemeleri falan var ilk girdiğimiz yerde. Bu şekilde ayakkabılar, ayakkabılar bir şeyler. Tabii bunlar kişisel şeyler. Belki ayakkabı falan almak istemeyebilirsiniz. Onu bilemem ama daha farklı şeyler de var. Mesela ben 3-4 ay önce gelip bir tane sandalye almıştım. Bak bebek arabası falan da var. Ve bir tane böyle eski vintage retro tarzı bir sandalye almıştım. Çok da güzel, hala evde duruyor yani. Seviyorum ben de öyle eski şeyleri. Hava da soğuktu yine. İçerisi sıcak Allah'tan. Dışarıda çekim yapmıyorum da farklı bir yerde. Bakın mesela ağaç süslemek için yılbaşında. Bilmiyorum ne kadar fiyatı yazıyor mu da. İşte dışarıdan gidip de 9 frankmış. Bunun aynısını almaya kalksan 30-40 franktır büyük ihtimalle dışarıda. Buraya böyle bir tane koltuk koymuşlar deri. Şurada halılar falan var. Zaten bize de biliyorsunuz spotçular falan var zaten. Bunlardan da böyle öğrenciyken falan ya da bekarken. Aa, bakın burada da 8 frank. Çalışıyorsa mesela bu da alınabilir. Geçen baktım 20 franktı. Hatta bundan daha kısaydı. Burada böyle kettle'lar, mettle'lar, elektrikli eşyalar, bir şeyler falan var. Bakın mesela şu iyi duruyor. 14 frankmış. Şöyle bir tane filtre kahve makinesi var. Fiyatı yazıyor mu bilmiyorum. Şöyle biblolar falan var. Bakın şunları gidip de bir yerden almaya kalksanız var ya, bir dekorasyon mağazasından falan çok pahalıdır yani. Burada böyle takılar falan var.
Şöyle. Burada da bu şekilde mobilyalar var, koltuklar falan. Tabii çok yeni böyle şeyler değiller ama belki mesela şöyle ahşap şeylere ben bayılıyorum. Eve almak isterdim. Aldım, şu an evimde var ama almamış olsaydım da ihtiyacım olsaydı şöyle bir şey almak isterdim. Çok hoş değil mi? Eski böyle retro bir şey. Ben de böyle 70-80'lerden kalma mobilyalara, sandalyelere falan bir şey var ya. Çok beğeniyorum, seviyorum yani. Bazı insanlar sevmez belki ama. İşte arkadaşlar İsviçre diyoruz. Belki böyle zenginler adamlar. Dünyanın en zengin ülkelerinden biri. Adamların öyle şeylere takıntıları falan yok. Gelip bakın burada yataklar mataklar falan da var. Böyle. Ya bunlar biraz daha kişisele kaçıyor. Belki alınmaz da. Ben de gidip sıfır almıştım kendi yatağımı ama. İşte mesela dolaplar var, bir şeyler var. Şu şekilde. Şurada mesela yatakların baza değil de ne deniyordu bunu unuttum şimdi. İskeleti var işte. Bu şekilde. Gitseniz Ikea'dan falan almaya kalksanız burada böyle farklı şeyler de yok. Mağazalar da yok zaten. Öyle bir bulabileceğiniz bizim orada gibi çeşit çeşit. Mecbur gideceksiniz. Çoğu insan da Ikea'dan alıyor bu arada. Alışveriş yapıyor. Böyle mobilya tarzı, yatak tarzı şeyleri. Çok da bir alternatifleri de yok. Böyle geliyorlar ikinci elcilerden alıyorlar diye gelip burayı göstermek istedim size de. Şey düşünmeyin yani. Adamlarda böyle imkan var, alım gücü falan var. Kesinlikle böyle şeyleri çok israf etmiyorlar. Gidip bunları çöpe atmak falan da biraz zor. Mesela evinizden bir tane bir şey çıktı, bir mobilya falan. Onu gidip de çöpe bırakmak, atmak, onu taşımak, götürmek falan hepsi çok zor şeyler. O yüzden ya böyle bağışlıyorlar ya da geliyorlar böyle yerlere veriyorlar. Bu tarz yerleri mesela kiliseler de yapıyor. Bağışlanan eşyaları gidiyorlar satıyorlar böyle çok cüzi miktarlara gelenlere. Oradan bir gelir elde ediyorlar. Kiliseye bağış gibi insanlar da evinde böyle kullanmadıkları malzemeleri, eşyaları gelip veriyorlar. Çoğu yerde dernek, vakıf gibi yerler oluyor. Burası da büyük ihtimalle öyle bir yer ama tam emin değilim yani. Ne yapıyorlar gelirlerini falan ya da direkt birinin üzerine mi açılmış bir yer, birinin dükkanı mı, mağazası mı onu bilmiyorum. Ama çalışanlar böyle genelde böyle yerlerde gönüllü de çalışıyorlar. Maaşı da çalışıyorlarsa eğer o şekilde bir yerlere büyük ihtimalle buranın geliri gidiyordur diye düşünüyorum. Bakın mesela şöyle çok güzel bir, ben eve alıp da bunu koymam ama belki hani alan varsa bunu gitsem bir yerden alsam belki 800-900 bin frank falandır Ikea'da falan. Böyle dolaplar falan var. Şöyle biraz geniş açıyla göstereyim. Şöyle bir servis arabası var. 50 frankmış. Dediğim gibi belki gelir farklı yerleri de gezeriz. Eşyalar için de böyle vintage eşyalar falan satan yerler de var. Öyle yerleri de gezebiliriz. Ama ben böyle eski şeyleri seviyorum dediğim gibi. Mesela şöyle bir, artık ne bunun adı? Komodin değil de ona benzer bir şey işte, çekmeceli. Burada böyle bakın şeyler var, CD'ler falan kalmadı artık bunlar tabii de, hey gidi. Teknoloji gelişti artık bunlar bitti. CD çalar bilmem ne. Spotify var artık. 1 frankmış buradaki şeyler. Film falan galiba bunlar. Şu koltuğu çok beğendim. Çok güzel.
Bunu ev almak isterdim yani. Ne kadarmış bilmiyorum ama çok da rahat görünüyor. Fiyatı yazıyor mu bakalım. Koltuğun fiyatı yazmıyordu. Şöyle şurada objeler var. Değişik değişik. Bazen çok güzel şeyler oluyor ya. Yakalarsanız böyle evinize. Ne bileyim işte şöyle biblolar miblolar bir şeyler. 10 frankmış mesela bu. Çok güzel ahşap. Şöyle şeyler var. Şurada vitrinde var bayağı bir şey. Bunları göstereyim size. Mesela hoşunuza gidiyorsa böyle cam figürler falan. Burada böyle kül tablası falan. Çok güzelmiş mesela şu. Şuradaki mesela saate falan baksanıza. Şunlara. Çok güzel değil mi sizce de ya? Ha, miğfer var. Roma dönemi gibi falan. İsviçre'nin şeyi falan da var üzerinde 20 frank. Burada bir şeyler var. Şöyle. Neyse, genel olarak işte gösteriyorum size içeride neler var neler yok diye. Her şey var aslında. Almak isterseniz. Baksanıza şu takımlara. Aynı önceden olurdu ya herkesin evinde vitrinlerde. Onlar gibi aynı. Yani artık bunu kullanan çıkmaz hani. Tamam eskiyi seviyoruz da şu tarz bir şey ben de alıp da kullanmam ama. Bardaklar falan var. Şöyle kutular var, belki saklama kutu kabı bir şeyler yapılabilir. Tam bilmiyorum, mesela şuna bir şeyler koyulabilir falan. Böyle envai çeşit şey var ya. Burada kahve takımları var. Şurada da aynı Türk kahvesi için de olabilir. Ya bu da çok şey de demode kalmış. Ya bu tarz şeyler değil belki de. Daha böyle biraz daha koltuk tarzı bir şey olabilir belki. Bakın geçen burada oyunlar falan vardı. Birçok şey vardı. Böyle Monopoly mi diyeyim ne diyeyim, o tarz bir şeyler satılmış galiba. Burada doluydu yani burası ben geldiğim zaman. Çocuklar için şeyler var. İşte bizde olsa herkeste bir marka takıntısı, bir bilmem ne. Yok böyle yerlerden gelip de bir şeyler alınır mı, yapılır mı, kullanılır mı, milletin kullandığı şey falan diye kalkarız böyle şey yaparız mesela. Türkiye'de de aslında spotçulardan falan alışveriş yapılıyor da hani böyle yerlerde de var yani. Bir de insanlar böyle israf sevmiyorlar. Mesela ben geldim geleli hiç böyle marka takıntısı olan şunu alayım, şunu giyeyim falan İnsanların üstünde de çok görmüyorum. Çok da giyime kuşama da dikkat etmiyorlar bizim gibi de. Bu bence benim açımdan kötü bir şey. Hani biraz daha bence insan böyle giyimine, üstüne başına bir tık daha dikkat etmeli diye düşünüyorum. Bu bölümde de böyle tablolar falan var. Bu şekilde. Şurada bakalım. Bir tane aslında eve almak istiyorum ama aynaya bakın. 50 frankmış bu. Ve güzel birkaç tablo ben de almak istiyorum ama bakalım ne zaman, şu an alıp da taşıyamam da zaten. Gelmişken belki gördüğüm bir şey olursa böyle güzel alabilirim. Bak şurada çok değişik bir şey varmış. Bu da ayna galiba, boy aynası. Aynen. Harika ya. Mesela normal saçma bir Ikea aynası alacağım ama şöyle bir aynam olsun isterdim evde yani. Aldım bir tane ayna da o da böyle ahşaptı. Ama bu çok hoşmuş. Değişik herhalde pirinç yanları falan. 70 frank yani. Çok güzel. Burada şöyle bir şeyler var. Bunlara da bir göz atalım.
Böyle. Burası da eşya bölümü. Bakın mesela almaya kalksanız kayak pantolonları falan. Ya bilmiyorum, Türkiye'de herhalde bir 3-5 bin lira vardır normal bir kayak pantolonu. Onların milimetresine göre falan da değişiyor. Ama mesela şöyle bir şey burada bir baksak 10-15 frank, 20 frank falandır. Hiçbir şey yani. Çok bir de kayak falan yaptıkları için gelip böyle yerlerden. Mesela bu tarz bir şeyler alınabilir. Yani gelirsiniz buradan sıfırını alacağınızda mesela şu 8 frankmış. Çok pahalı değil. Böyle gördüğünüz gibi. Yani mesela şey var. Snowboard tahtası var. Bu da normalde çok pahalı bir şeydir. Bilmiyorum tabii, ben anlamıyorum da bunların altı çizik falan olunca. Ne kadarmış bu? 35 frank. Şöyle. Gidip sıfırını alsan dünya para ama hani kullanılabiliyorsa böyle başlangıç için falan bence çok mantıklı. Burada da montlar var. Kayak montları falan. Şöyle. 20 frankmış şu mesela. Burası herhalde kadınlar için mi? Yok, karışık da olabilir. Bakın burada normal ceketler falan var. Deri meri falan. Bir değişik. Yani işte gösteriyorum böyle ki görün diye. Bir de burada Letgo Metgo falan da yok. Facebook'un ikinci el satabildiğiniz eşyaları falan satabildiğiniz bir yer var Facebook'ta. Mesela bakın böyle şeyler var. Şurada şunlar var. Böyle üstler müstler, şurada şallar falan. Mesela herkes bakıyor işte. Böyle işte insanlar havlu mavlu da var. Tabii bunlar işte biraz daha kişisele giriyor. Yani bunları almak istemeyebilirsiniz belki. Ama alanlar da var. Burada ayakkabılar var. Böyle. Böyle. Bilmiyorum, mesela şu 14 frankmış. 18 frank. Ya zaten bu ülkeden ha, bakın şu aşağıda bir şey var. Bu da 12 frankmış. Ne bu? Mon bot mu diyorlardı buna, bir şeyler diyorlardı bu tarz botlara. Burası da kadınlar için. Böyle bir dünya ayakkabı var, bot var, bir şeyler var falan. Çok sesli konuşamıyorum içerideyiz diye bu arada. Bakın burada yastıklar bilmem neler var. Mesela şöyle ne kadarmış şu? 5 frank. Sadece şunun şu dışındaki şey var ya, kılıfı. Ikea'da 8 frank mı? 9 frank mı ne? Burada tamamını o şekilde alabiliyorsun. Böyle birçok şey bulabiliyorsunuz yani. Burada paltolar bir şeyler var. Pardesü gibi ya da ceket mi bunlar tam bilmiyorum. Burası da kitap bölümü. Böyle. Burası biraz boş olduğu için şu an daha sesli konuşabiliyorum da. Farklı farklı kitaplar da bulabiliyorsunuz işte gelip de bakarsanız. Tabii ben çok anlamadığım için şimdi Fransızcadan alıp da okumak için o kadar şey yapamıyorum. Böyle farklı şeyler var. Oha, golf sopaları bile var.
Şöyle bir dünya da var ha. Şurada bir dünya şey var. Burada da bir tane snowboard tahtası var. Ben de almayı düşünüyorum ya. Alacağım yani, kesin yapacağım. Bilmiyorum, bu kışı da geçirirsek böyle burada kayak yapmadan boşa gidecek yine. İşte gelip böyle yerlerden birazcık araştırıp bakıp nasıl bir şeymiş diye. Mesela bu ne kadarmış? 35 frank. İşte bunların boyları moyları çocuk için, bilmem ne için, yetişkin için. Burada da bir dünya şeyler var. Takımları falan. İyi ise biraz anlıyorsanız bu kadar para vermektense gelip buradan almak daha mantıklı. 40 frank falan yani. Çocuklar için falan da var birçok şey. Genel olarak gördünüz işte. Şimdi rahat rahat konuşabiliriz. Bunun üstüne de muhabbet edebiliriz böyle de. Giderken size yolları falan da gösteririm biraz. İşte sağ solu çekerim. Çevreyi de görmüş olursunuz burada. Ama niye geldik buraya? Genel olarak işte farklı bir konu işleyelim diye. İnsanlar böyle yerlerden gelip burada alışveriş yapıyorlar. Bizde de var tabii böyle yerler. Spotçular var, ikinci elciler falan var ama bu tarz bir yer açıkçası görmemiştim her şeyin olduğu. Spotçularda falan ne oluyor? Beyaz eşyalar falan oluyor. Genelde mobilyalar, yataktır, koltuktur falan o tarz şeyler oluyor ama bu kadar incik boncuk her şeyi bulabileceğiniz, özellikle kıyafet üzerine falan Türkiye'de çok görmedim ben yani. Nerede var? Ukrayna'da mesela. 5-6 ay Ukrayna'da kaldım, yaşadım. Orada da var. Böyle ikinci elciler var. Sadece onlar mesela eşya üzerineydi. İsmini unuttum şimdi de tam olarak neydi. Her yerde adamlar mağaza gibi açmışlar. İnsanlar geliyor öyle kullanmadığı eşyaları oraya satıyorlar mı artık, veriyorlar mı tam olarak bilmiyorum. Aynı bildiğiniz mağaza. İkinci el böyle bir dünya eşya var. Güzelce onları böyle temizliyorlar, yıkıyorlar kuru temizlemeden falan. Paketliyorlar. Ukrayna'da da vardı işte böyle bir ikinci el kültürü. O şekilde bayilikleri falan vardı o dediğim mağazanın. Sadece ikinci el eşyalar falan satıyordu. Ben bir ara bunu böyle iş haline falan getirebilir miyiz diye düşünüyordum hatta kendi kafamda. Alıp işte insanlar çünkü evde fazla eşyaları oluyor. Atıyoruz biz genelde. Ben Türkiye'deyken falan ya da böyle ihtiyacı olan birileri varsa onlara vermeye çalışıyordum. Bulamıyorduk da açıkçası çok da çevremizde ihtiyacı olan birini. İllaki vardır ama hani diyordum acaba bunu böyle oradaki sistemi getirip de Türkiye'de yapabilir miyiz? Ki büyük ihtimalle vardır büyük şehirlerde, İstanbul'da falan ikinci el eşyalar falan ama çok böyle cüzi miktarda satıyorlar mıdır? Yoksa onlar biraz daha monttur, bilmem nedir, böyle retro şeylerdir. O tarz şeyler mi satıyorlardır? Farklı modaya uygun stil şeyler mi satıyorlardır? Tam bilmiyorum. Ama bu tarz yerler aslında yapılmalı, açılmalı. Ama görüyorsunuz işte böyle boşuna takıntılar yani bunlar. Böyle gidiyoruz, farklı farklı şeylere takılıyoruz falan. Bazı böyle arabaymış, markaymış falan böyle şeylere çok önem veriyoruz. Onlarla saygı görülmeyi bekliyoruz ki bizim ülkede ister istemez de o şekilde saygı kazanan, saygı gören insan da çok maalesef. Giydiği elbiseye, üstündeki markaya, ona buna işte gider de şey yaparsanız ondan sonra 3 kuruşluk insanlar kendilerine 5 kuruşluk değer biçiyorlar.
Kendilerini bir şey sanıyorlar. Böyle bir yerlere geliyorlar işte. Küçücük beyinleriyle ondan sonra böyle ne olduğum delisi oluyorlar. Yani siz de öyle şeylere prim vermeyin yani. Ya birçok şeyimiz olmayabilir ama bir şeyimiz olabilir. Yani kendimizi bir konuda yetiştirmiş olabiliriz. Öncelikle toplumda saygı görmenin ya da bir yerde kabullenilmenin ana temelinin maddi olmadığını anlamamız lazım yani. Kalkıp da işte bu toplumlarda öyle şeyler yok. İnsanlar böyle maddiyatla, giydikleriyle, bindikleriyle, aldıklarıyla, evleriyle falan kendilerini kanıtlama ya da gösterme çabasında değiller. Önce bizim bu ruh halinden çıkmamız lazım. Bunu değiştirmemiz lazım. Sizin çevrenizde de karşınızda da böyle şeyler varsa sallamayın kardeşim. Siz sallamadıkça adam zaten istediği kadar alsın, yesin, içsin, binsin, gezsin, havasını atsın. Hiçbir şekilde zaten bir anlamı olmayacak. Bana ne? Bana ne kardeşim, sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Sen önce bakayım insan mısın, iyi misin, kötü müsün? Ne boksun yani? Önemli olan bu. İşte marka giyinemiyor olabilirsin. Bir şeyleri çok böyle üst düzey bir yerden alamıyor olabilirsin. Ama önce kendine dikkat ediyor musun işte? Mesela kişisel temizliğine dikkat ediyor musun? O giydiğin şeyi ütülü giyiyor musun? Onu işte yoksa bir hafta bir ay boyunca giyiyorsun da yıkamadan mı giyiyorsun? Pis mi giyiyorsun? Yani bunlar önemli. Diğer şeylerdense. Şuradan çok güzel bir yol var. Bakalım yürüyüş yolu. Hem muhabbete de gideriz. Buradan da araba çok geçiyor. Ses de olmaz en azından. Şöyle devam edelim. Yani önce dediğim gibi öz saygı. Bizim kendimize öz saygımız olmazsa kimsenin bize saygısı olmaz. Bir ortamda da dediğim gibi parayla pulla tabii ki şöyle bir şey diyoruzdur. Bir şeyler yapabilmek için, istediklerimizi gerçekleştirebilmek için illaki paraya ihtiyacımız oluyor. Ama imkanımız kadarıyla biz kendimizi geliştireceğiz, yetiştireceğiz. Gene geçenki gibi nutuk atmaya başladım ama önce söylediğim gibi insanın kendine bir yatırımı olacak. Kendindeki, elindeki imkanlarla en iyisini yapacak. Önce kendisine saygısı olacak. İşte kişisel bakımına dikkat edeceksin, giyimine, kuşamına dikkat edeceksin. En iyi yerlerden giyinemiyor olabilirsin, en iyisini alamıyor olabilirsin. Ama en güzel şekilde giyineceksin elindeki imkanlarla. İşte onun temizliğine dikkat edeceksin, eşyalarının üstünün başının. Kalkıp da günde bir paket sigara içip de üstün başın böyle sigara, leş gibi sigara kokarken gider de milletin içine girersen, birileriyle tanışmaya gidersen, bir yerde bir şeyler yapmaya gidersen ne senin kendine saygın var demek ki ne o insanların sana saygısı olur. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Da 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 dam. Sezai Market. Türk Market arkadaşlar burası. İşte böyle geliyorsunuz, bizim ürünleri görmek istiyorsanız, almak istiyorsanız daha doğrusu, hasret gidermek için de görmek istiyorsanız yine gelebilirsiniz de. Geliyorsunuz böyle Türk marketler var. Böyle işte burada Türk ürünleri var. İşte zeytinler var. Mesela şu zeytin çok güzel bu arada, öneririm. Ben şimdi değişik versiyonunu alıyorum da. Farklı bir Marmara Birliği'nin farklı bir zeytinli. İşte mesela burada yufkalar falan var, peynirler var, bir şeyler var yani. Gelip buradan alıyorsunuz. Diğer marketlerde yok çünkü. Ben genelde kolonya alıyorum. Gelip bir de zeytin alıyorum. Yani siyah zeytin diğer yerlerde hiç güzel değil. Diğer marketlerde. Buranın marketlerine daha doğrusu. Yine böyle abur cubur bir şeyler istiyorsanız mesela High Life. Bu tarz şeyler de var. Lokum falan da var. Turkish Delight. İşte bunları belki sağa sola götürmek için bir yere misafirliğe falan giderken gelip buralardan alabilirsiniz. Ben alıyordum yani. Sucuk falan var. Genelde sucuk bulunmuyor mesela. Almak istiyorsanız buradan sucuk alabilirsiniz. Eyüp Sabri Tuncer'in kolonyası var. Tabii bizim Düzce'nin tütün kolonyası falan gibi olamaz ama. Hazır denk geldi, size de göstermiş olduğum bir Türk market. Burada da olay bu yani. Gelip buradan alışveriş yapıyorsunuz böyle. Hava da iyice soğudu. Buz gibi yani hatta. Şu an biraz daha böyle hava kararmaya yakın. O yüzden daha soğuk. Ben de yavaş yavaş artık eve gidiyorum böyle. Şöyle işte bir parkın içinden yürüyorum ben de. Yani neydi bugünün konusu özet olarak? İşte insanlar burada Avrupa'nın, hatta dünyanın en zengin ülkelerinden birinde geliyorlar, böyle yerlerden alışveriş yapıyorlar. Çektiğimiz o ikinci el mağazası gibi yerlerden. Yani siz de biz de bazı şeylere çok takılıyoruz. Mesela telefon konusunda da öyle. Ha, burası parkmış ya. Böyle değişik bir şeymiş. Bu tarafa doğru geldim de yol değilmiş. Neyse burayı biraz turlayalım böyle bu şekilde. Etrafı görürsünüz siz de. Değişik bir yer. Böyle gençler mençler takılıyor galiba buralarda. Mesela bunlar böyle kalkıp da telefon melefon olaylarına da çok önem vermiyorlar. Herkesin elinde böyle son model iPhone 14'ler falan yok. Görmezsiniz yani öyle herkesin elinde iPhone 14 son model telefon falan. Öyle şeylere de bakmıyorlar. Ya biz ister istemez bir heves ediyoruz. Tabii ki almak hakkımız, ne bileyim kullanmak hakkımız ama mesela ben kendimden de örnek vereyim. Şu an benim elimde de iPhone 13 var. Bunu şey diye söylemiyorum yani. Bakın bundan önceki telefonum daha geçen sene işte 7-8 ay önce falan aldım bu telefonu da. Ya düşünün iPhone 7 Plus'tı. Artık telefon böyle çalışmıyordu yani. Hani çalışmadığı için gittim artık bu telefonu aldım. Bu üçüncü telefonum hayatımdaki bu şekilde aldım. Önceki aldığım iki telefonu da ikinci el almıştım hatta. iPhone 7 Plus'tan önceki de iPhone 5'ti. O da böyle artık dokunmatiği çalışmıyordu. Ekranı falan basmıyordu. 7 Plus'ı da hatta bir yerden düşürdüm. Çatladı artık, ekranı falan kırıldı. Bir şeyler oldu. Ekranını değiştirdim. O halde kullanıyordum. Artık böyle çok yavaş oldu, kasıyor falan diye değiştirdim. Ne bileyim. Hani böyle çok maddi şeylere çok takılmayın. Kitap okuyun arkadaşlar. Bakın yine özellikle genç kardeşlerim. Kitap okuyun, araştırın, bilgi sahibi olun. Kendinizi farklı şeylere böyle tutulup kalmakla geçirmeyin hayatınızı. Yani ben niye bunu alamıyorum, niye bunu yapamıyorum, ekonomi çok kötü, şu çok kötü, bu çok kötü. İşte ailem bana böyle baskı kuruyor bilmem ne değil. Geç odana, odan yoksa ne bileyim yatağına, bir şeyine. Ne bileyim yani ulaşabildiğin herhangi bir şeye git, bir tane kütüphaneye. Hiç bu zamana kadar mesela şehrinde bulunan bir kütüphaneye girdin mi? O sessizlikte o bir şeyde bir şeyleri araştırdın mı? Baktın mı yani? Böyle şeylerde bir şeyleri bulmaya çalışın. Kendinizi böyle yetiştirin. Bir tane ne bileyim müzik aleti falan çalmak demeyeyim. Ben de bir türlü beceremedim o işi de. Hani bir şeyler katın kendinize, farkınızı böyle belli edin yani. Çıkalım yavaş yavaş. İnsanlar sizi gördüğü zaman böyle bir konuda kendinizi yetiştirmiş olduğunu anlasın. Mesela ben hep öyle yapmaya çalışırım işte. O yüzden kalkmış biri onu yapmış, bunu yapmış, şunu giymiş, buna binmiş. Ne bileyim ya da birinin parası varmış yokmuş falan beni çok ilgilendirmez.
Ben o bulunduğum ortamda da, çevremde de, tanıştığım insanların arasında da farklı şekilde kendimi yer edindirmeye çalışırım yani. Zaten diğer türlü şeyler maddi ilişkilere dayanıyorsa, daha doğrusu maddi konulara dayanıyorsa bir ilişki, o gerçek bir ilişki değildir yani. Bunu hepimiz biliyoruz. Söylemeye gerek yok. Kalkıp da o yüzden niye öyle şeylere önem verip de öyle şeylerin peşinde koşayım ki? Kendimi yetiştirmeye çalışırım önce. Ben kendime bir bakmaya çalışırım. Neyim ben, neyim var, neyim yok. Bu dünyada tam olarak ne biliyorum, ne bilmiyorum. Yani önce bunlara bakarım. Başkalarına özenerek bu hayatı yaşayamayız. Kalkarsın, altında bir Mercedes'i olan bir adama özenirsin. Kardeşim o Mercedes'e bindiğin zaman da yatı olan birine özenirsin. Bunun sonu yok ki. Çok güzel bir parkın içinde yürüyoruz aynı zamanda. Tesadüfen ben de buraya denk geldim de. Burası şehrin farklı bir tarafında. Daha önce görmemiştim bu parkı. Baya böyle yürüyüş falan da yapabileceğimiz büyük bir yermiş yani. Gördüm, öğrendim ben de. Sizle birlikte işte videoda. Mağazaya gitme sebebim de aslında kendim için de. Hani gidip orada da bir şeyler var mı diye bakacaktım. Tabii bulamadım gezdim de. Ekstra alabileceğim bir şey var mı diye biraz göz gezdirdim videoyu da çekerken. Aynı zamanda videoya da konu oldu orası. Ama benim söylediğim gibi videodaki asıl amacım oraya gidip çekmekti. Ama bu konuları da konuşmaktı. O yüzden çok şeylere takılmamak lazım. Burada da böyle şeyler var. Gayet insanlar böyle şeylerden hiç utanıp sıkılmıyorlar da. İşte dediğim gibi araba videosu çekmiştik mesela, ikinci el araba videosu. Orada da söylemiştim. Kimsenin arabaya, ona buna, maddi şeylere takıldığı ettiği yok. Hani bu psikolojide olanlar varsa aramızda çıksınlar. Bazen insan düşüyor tabii o şeye, ben de dahil. Hani şu da mı olsa, şöyle de mi olsa, böyle de mi olsa ya da birinin bir şeyi varsa falan. Ama sallamayacaksınız bunları. Takılmayacaksınız. Bu hayatın dediğimiz gibi her zaman söylüyoruz. Hepimiz farkındayız ama ister istemez olmuyor. İşte böylece de İsviçre'nin de yine bir kültüründen bir şey gelip görmüş olduk. Size de göstermiş oldum. Onun üzerine de konuşmuş olduk. Burada da böyle şeyler var. İkinci el mağazalardır vesairedir. Ondan sonra farklı yerlerde de farklı şeyler de var. Bir tane de bir mağaza daha var. Oraya da gideriz bu arada. O da tamamen gerçekten üst düzey markaların olduğu bir ikinci elci. Farklı farklı bir dünya markanın, dünya markalarının falan ikinci ellerini satıyorlar. Yine pahalı tabii de ama sıfırından ucuz yani. Sıfırını almaktansa oradan almak daha mantıklı. Belki bir gün gider orayı da gezeriz. Öyle bir tane özel bir mağaza var. İkinci elci ama lüks markaların ikinci elcisi. Bir de oraya gider bakarız olmaz. Bu videodan da bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Ben Volkan Baysal. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.